Little Angel Türkçe.
Hey ufaklık, arabaya binme zamanı.
Tatlım, anneye gel bakalım. Kemerini takacağım. Canım, emniyet kemeri seni güvende tutar.
Hayır, hayır, hayır. Oturmak istemiyorum araba koltuğunda. Burada sıkılıyorum.
Oturmalısın orada. Araba hareket ederken kemer korur bebeğim. Bununla oynayabilirsin.
Tamam anneciğim. Gelmedik mi? Gelmedik mi? Gelmedik mi? Gelmedik mi? Ah, ah, ah! Anne!
Tatlım, gördün mü, araba koltuğunda güvendesin bak.
Oturmak istemiyorum araba koltuğunda. Burada sıkılıyorum.
Oturmalısın orada. Araba hareket ederken kemer korur bebeğim. Meyve suyu ister misin?
Tamam anneciğim.
Sıkı tutunun. Biraz sallanacağız.
Gelmedik mi? Gelmedik mi?
Wow, tümsekler var. Tatlım, araba koltuğunda güvendesin sen.
Oturmak istemiyorum araba koltuğunda. Burada sıkılıyorum.
Oturmalısın orada. Araba koltuğu yüksekte, bakabilirsin çevrene. Bak, itfaiye arabası.
Evet nani nani.
Bak, o da senin gibi kemerini takmış.
Evet takacağım. Oturmak istemiyorum araba koltuğunda. Burada sıkılıyorum.
Oturmalısın orada. Araba hareket ederken kemer korur bebeğim. Bay Dino da otursun.
Otursun anneciğim.
Oo, oo, dikkat edin.
Bay Dino düştü. Çünkü emniyet kemerini takmıyordu.
Oh. Güvenle oturuyorum araba koltuğunda. Hep oyun oynuyorum.
Can, aferin sana. Çok iyi gidiyorsun, koltuğa alışıyorsun. Bay Dino da yanında.
Koltuğumu seviyorum.
Geldik.
Wow, pantolonunda bir şeyler var. Komik olan ne?
Pantolonunda karıncalar var.
Karıncalar, karıncalar, pantolonumda oynuyorlar. Ne yapayım, ne yapayım, pantolonumda oynuyorlar.
Onları çıkarmalıyız.
Karıncalar, karıncalar, pantolonumda oynuyorlar. Sallıyorum, sallıyorum, pantolonumdan düşmüyorlar.
Şortunu da salla.
Karıncalar, karıncalar, pantolonumda oynuyorlar. Sallıyorum, sallıyorum, şortumdan da düşmüyorlar.
Düşmeleri için dans etmeyi deneyebilirsin.
Karıncalar, karıncalar, pantolonumda oynuyorlar. Dans edelim, dans edelim ama hala düşmüyorlar. Buldum. Karıncalar, karıncalar, pantolonumda oynuyorlar. Bir fikrim var, bir fikrim var. Yıkanınca ne yapacaklar? Karıncalar, karıncalar, artık pantolonumda yoklar. Yıkandım, banyo yaptım, pantolonumda kalmadılar.
Can, banyo zamanı. Köpek balığı, gemi ve ördeğini getir bakalım. Anne küveti doldurdu, bol sabunlu, bol sabunlu.
Anne küveti doldurdu, her yer köpüklü. Şimdi keselenip arınalım kirlerden, kirlerden. Şimdi keselenip arınalım, tertemiz olalım. Şampuanla yıkayacaksın saçını ve yüzünü. Şampuanla yıkayacaksın, böyle yapacaksın. Can kendi yıkanabiliyor, her şeyi kendi yapıyor. Can kendi yıkanabiliyor, annesini dinliyor. Haydi şimdi durulayalım köpüğü, köpüğü. Haydi şimdi durulayalım, tertemiz olalım. Artık suda oynayabiliriz. Banyomuzu bitirdik. Artık suda oynayabiliriz. Tamamen temizlendik. Suyla vedalaşalım, küveti boşaltalım. Suyla vedalaşalım, banyodan çıkalım. Havluya sarınalım, kuruyalım, ısınalım. Havluya sarınalım, gel benim canım. Uzak bir ülkede Can diye bir çocuk yaşarmış. Can, bebek köpek balıklarını çok severmiş.
Oh.
Eğer sen de mutluysan yemek ye. Eğer sen de mutluysan yemek ye. Eğer sen de mutluysan, yüzünle gösteriyorsan, eğer sen de mutluysan yemek ye. Can, mama diyebilir misin? Mama. Daha ister misin? Canım, hadi anne de.
Oh.
Eğer sen de mutluysan köpek de. Eğer sen de mutluysan köpek de. Eğer sen de mutluysan yüzünle gösteriyorsan. Eğer sen de mutluysan köpek de. Can, anne diyebilir misin? Anne. Eğer sen de mutluysan top de. Eğer sen de mutluysan top de. Eğer sen de mutluysan yüzünle gösteriyorsan. Eğer sen de mutluysan top de. Pekala canım, tekrar et. Anne. Eğer sen de mutluysan araba de. Eğer sen de mutluysan araba de. Eğer sen de mutluysan yüzünle gösteriyorsan. Eğer sen de mutluysan araba de. Bebeğim, anne diyebilir misin? Anne.
Ben geldim.
Ba, ba. Dinozorum. Anne.
Oh.
Dinozorum. Anne. Anne.
Araba sürüyorum. Biraz beklemelisin. İyi huylu olmalısın. Sen yapabilirsin. Biraz bekleyebilirsin. Sabrı öğrenmelisin. Yardım edebilirim ama beklemelisin.
Bebek Can okuldayken, arkadaşınla oynarken paylaşmayı öğrenmiştik. O en güzel erdem. Paylaşmak çok güzeldir. Dostluğu güçlendirir. Kibar olduğunu ve terbiyeni gösterir.
Merhaba Balık Bey. Hayır, hayır. Gitme.
Oo. Ah. Bak burada ne yazıyor, sakın dokunma diyor. Kuralların sebebi var, uymalı insanlar. Büyük ya da küçük olsun dostumuzdur hayvanlar. Kibar ol, böyle yapar bütün iyi insanlar.
Anne, baba.
Bir saniye tatlım.
Anne, anne.
Tatlım lütfen biraz bekleyebilir misin?
Bebekcan seni duydum ama beklemelisin. Burada sakince otur, bunu yapabilirsin. Beklemek bazen zordur ama en iyi yoldur. Her şeyin sırası var, gel burada otur.
Hey Can, şu şapkayı bana uzatabilir misin lütfen? Hayır, istemiyorum.
Eğer biri bir iyilik istiyorsa senden, ona her zaman yardım et, yaparsın denersen. Yardımsever bir kardeş olabilir misin? Belki bir gün sen de yardım isteyebilirsin.
Hepsi bu. Teşekkürler.
Acıktım ben. Yemek nerede?
Dışarıda yemek yemek ve paylaşmak çok keyifli ama sofra adabını herkes göstermeli. Lütfen elinle yeme, ağzın kapalı çiğne. Ellerin kirlenirse al sana peçete.
Aferin Can. Bu görgü kurallarına uymalıyız.
Evet. Daha, daha fazla.
Bir tane yeter tatlım.
Nefis yiyecekler hep abur cubur. Daha fazla istiyorum, nerede bulunur? Nefis yiyecekler hep abur cubur. Daha fazla istiyorum, nerede bulunur? Nefis, nefis. Daha, daha. Şeker çikolata çok çok severim. Asla doymam bir taneyle hepsini yerim. Şeker çikolata çok çok severim. Asla doymam bir taneyle hepsini yerim. Çok güzel. Daha, daha. Nefis yiyecekler hep abur cubur. Daha fazla istiyorum, nerede bulunur? Nefis yiyecekler hep abur cubur. Daha fazla istiyorum, nerede bulunur? Susadım. Asitli ve şekerli bir şeyler içelim. Hiçbir zaman doyamam, hepsini bitirelim. Asitli ve şekerli bir şeyler içelim. Hiçbir zaman doyamam, hepsini bitirelim. Baloncuk. Daha. Of of anneciğim, karnım ağrıyor. Karnım bana lütfen daha fazla yeme diyor. Of of anneciğim, karnım ağrıyor. Karnım bana lütfen daha fazla yeme diyor. Karnım ağrıyor.
Oh. Oh. Tatlım, bu kadar abur cubur yersen karnın ağrır. Sağlıklı bir şeyler yiyelim. Sağlıklı beslenmek çok önemlidir. Sebzeler ve meyveler ağrını geçirir. Sağlıklı beslenmek çok önemlidir. Sebzeler ve meyveler ağrını geçirir.
Artık abur cubur yok bebeğim.
Artık yok. Iy.
Sanki acıktık, bir şeyler yiyelim. Gidelim bakalım mutfağa, neler var acaba? Sanki acıktık, bir şeyler yiyelim. Gidelim bakalım mutfağa, neler var acaba?
Zevklidir çamurda oynamak, oynamak, oynamak. Sonra da banyo yapmak, çamurdan kurtulmak.
Hayır istemiyorum banyoyu, banyoyu. Hayır istemiyorum, burada duruyorum.
O zaman biz de bingoyla bıcı bıcı yapalım. Bol köpüklü bir suda oyunlar oynayalım.
Çok eğlenceli görünüyor, görünüyor, görünüyor. Hem de tertemiz oluyor. Tamam, geliyorum.
Zevklidir boya yapmak, boya yapmak, boya yapmak. Yüzüne ve saçına gelince hemen banyo yapmak.
Hayır istemiyorum banyoyu, banyoyu. Hayır istemiyorum, burada duruyorum.
O zaman biz de ablanla bıcı bıcı yapalım. Bol köpüklü bir suda oyunlar oynayalım.
Çok eğlenceli görünüyor, görünüyor, görünüyor. Hem de tertemiz oluyor. Tamam, geliyorum.
Zevklidir dondurma yemek, dondurma, dondurma. Gelmiş üstüne ve burnuna, haydi koş banyoya.
Hayır istemiyorum banyoyu, banyoyu. Hayır Gitmiyorum, burada duruyorum.
Ali ve Duru banyoda, banyoda, banyoda. Bol köpüklü bir suda. Haydi gel sen de oyna.
Çok eğlenceli görünüyor, görünüyor, görünüyor. Hem de tertemiz oluyor. Tamam, geliyorum.
Hayır, yine mi?